Dostlar, yine kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere zorlu bir seçim sunacağım. Kanalımın ismini ve resmini değiştireceğim. Ve ona göre de Minecraft şeyimi de değiştireceğim. Karakterimi de değiştireceğim. Şimdi sizlere zorlu seçimleri göstereyim. Seçimler. Eğer ki hayat bilgisi ikinci sınıf Minecraft istiyorsanız bir yazın yorumlara. Hadi bekliyorum. Şimdi eğer ki Üniversite Minecraft istiyorsanız yorumlara 15 yazın. Eğer ki McDonald's Minecraft istiyorsanız yorumlara 25.000 yazın. Yani 2, pardon 25 yazın siz. Eğer ki MR Yagiz Minecraft istiyorsanız, yani Mr. Yagiz Minecraft istiyorsanız yorumlara 32 yazın. Evet. Hadi sizler seçin. Eğer ki verdiğim sürede yazamadıysanız tekrar göstereyim. Lütfen McDonald's'ı seçin. Ay pardon, lütfen McDonald's'ı seçmeyin. Görüşürüz.